Ama şoför olsalar buradaki beş tane işaretin birini görürler.
Elinde telefonla gezmesin. Gezmesin elinde telefon.
Bir değil iki değil tam beş uyarı levhası vardı ama hiçbiri sürücüleri durdurmaya yetmedi. Ters yöne girip kapana takıldılar. Olan lastiklere oldu.
Adam elinde telefonla geziyor. Bak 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 bak.
Aynen öyle. Hiç fark etmedim. Sağa sola bakarken şey yaptım da.
Bağcılar sekiz yüz kırk ikinci sokakta daha önce bakın gösterdiğim gibi girilmez, dikkat tuzak var ve sola dönüş tabelaları vardı ama buna rağmen araçlar ters yönden gelip burada trafik oluşturuyordu. Esnaf artık isyan edince belediye bir hafta önce işte bu kapanı kurdu.
Yukarıdan araba geliyordu, buradan da araba gidiyordu. Trafik tıkanıyordu, saatlerce açılmıyordu burası.
Ters yön tabelalarını dikkate almayan araç sürücüleri kapana da uymadı. Dikkat kesildi.